Özellikleri: Sertlik, Mohs ölçeğinde 10 en yüksek değer. Işık oyunları, elmas ışığı kırma özelliği sayesinde büyüleyici bir parlaklık verir. Dayanıklılık, kolay kolay çizilmez, bu yüzden hem mücevheratta hem de sanayide kullanılır. Sadece mücevher değil. Çoğu kişi elmasları sadece takılarla ilişkilendirir ama sanayide de çok önemlidir: Kesici ve delici aletlerde, matkap uçları, kesme diskleri. Elektronik alanında, ısıl iletkenlik özellikleri sayesinde. Bilimsel araştırmalarda, yüksek basınç deneylerinde. Tarihte elmas. Hindistan'daki eski uygarlıklar elması kutsal saymış ve tanrılara adak olarak sunmuştur. Orta Çağ'da krallar, elmasın gücüne inanır ve savaşlarda tılsım gibi yanlarında taşırdı. Bugün ise hem aşkın sembolü hem de bilimin malzemesi olmayı sürdürüyor. Sonuç: Elmas, sadece değerli bir taş değil, doğanın milyarlarca yıl süren mühendislik harikasıdır. Onu incelemek, dünyanın derinliklerinde neler olup bittiğini anlamak için de çok önemlidir. Sen de elmasın bu büyüleyici yolculuğunu öğrendiysen, DigitalBilgin'i takip etmeyi unutma.